Zerdeçalın faydaları. Zencefilgiller familyasından sarı çiçekli, büyük yapraklı, çok yıllık otsu bir bitki cinsi olan zerdeçalın ana vatanı Güney Asya'dır. Hint safranı olarak da bilinen zerdeçal, tropik bölgelerde yetişir. Acımsı bir tada sahip olan bu faydalı bitki, farklı şekillerde tüketilme özelliği ve faydalarıyla sofralardaki kalıcı yerini çoktan aldı. Zerdeçal yani curcuma longa ayurvedik tıpta önemli bir yeri olan bir bitki. Yüzyıllardır özellikle doğu tıbbında iltihap önleyici, ağrı kesici ve antiseptik olarak kullanılan zerdeçalın diğer faydaları son yıllarda tıbbın ve teknolojinin de ilerlemesiyle keşfedilmeye devam ediyor. Gelin birlikte bakalım bu mucizevi bitkinin faydalarına. bir. İltihabı giderir. En önemli anti-enflamatuarlardan yani iltihap önleyicilerden biri olan zerdeçal, hücreleri koruma konusunda en verimli çalışan besinlerin başında gelir. Antioksidan olma özelliğiyle bakterilere karşı savaşır, hücreleri yeniler, olası iltihap riskine karşı vücudu dış etkenlerden korur. Düzenli tüketiminde var olan enflamasyonun giderilmesine yardımcı olur. Özellikle eklem iltihaplanmalarında kısa zamanda etkilidir. iki. Sindirim sistemini düzene sokar. Bağırsak florasını düzenleme özelliğiyle zerdeçal, sindirim sistemi için oldukça faydalıdır. Lifli yapısı sebebiyle sindirime yardımcı olan bu özel besin, kabızlık ve şişkinlik gibi problemlerin önlenmesi ve tedavisinde etkilidir. Düzenli tüketilen taze veya toz halde zerdeçal, orta ve uzun vadede sindirim sistemi problemlerinin önüne geçilmesine yardımcı olur. üç. Kansere karşı korur. Zerdeçalın bilinen özelliklerinden en dikkat çekeni şüphesiz kansere karşı koruma özelliğidir. Son yıllarda yapılan klinik araştırmalar zerdeçalın içeriğinde bulunan kürkümin maddesinin hücreler için hayati önemli olduğunu kanıtladı. Zira kürkümin hücre yapısının D N A'sının bozulmasını engelliyor ve hücreleri kansere karşı koruyor. Kanser hastalarının tedavi süreçlerinde vücutta var olan kanser hücrelerinin de artmasını engelliyor. dört. Depresyonun etkilerini azaltır. İçeriğinde bulunan B altı vitamini sayesinde vücutta serotonin ve dopamin salgılanmasına yardımcı olan zerdeçal, bu yolla depresyonun etkilerini azaltır. Demlenmiş çayınıza ılıkken ekleyeceğiniz bir parça taze zerdeçal kısa sürede daha rahat hissetmenize yardımcı olur. Düzensiz uykulardan kurtulmanızı sağlar. beş. Cildinizi iyileştirir. Zerdeçal yine antioksidan özelliği sayesinde yaraların iyileştirilmesinde oldukça etkili bir besindir. Egzama ve sedef gibi cilt rahatsızlıkları için kısa sürede iyileştirici özelliğini kullanan zerdeçal, hücre yenilenmesi yaparak hasarlı bölgelerin iyileştirilmesi için hızla çalışır. Düzenli kullanımda ise yaşlanma etkilerinin görülme sıklığının azalmasına yardımcı olur. altı. Kan şekerini düzenlemeye yardımcı olur. Beraberinde karabiber ve zeytinyağı ile tüketildiğinde etkisi çok daha fazla olan bu değerli bitki, kan şekerinin düzenlenmesine yardımcı olur.
Bu yolla insülin direncinin düşmesini de sağlayan zerdeçal, kilo vermede de bu yönüyle etkilidir. Yemeklerinize katacağınız yarım çay kaşığı toz zerdeçal ve çayınıza ekleyeceğiniz bir miktar taze zerdeçal, bağışıklık sisteminiz için yapabileceğiniz en güzel şeylerden biri. Zerdeçala hayatınızda tüm formlarıyla yer verin, sağlıklı kalın.